Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta hoş bir kutu açılımı yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Bu kupa yolu ödülünün son zamanı gelmek üzereydi, 19 saat. Bunu alıyoruz öncelikle. 1000 altın. Şimdi ücretsizlere geliyoruz. Buradaki ücretsiz kutumuzu açıyoruz. Bugünkü beklentim yeni destansı karakter olan Nani. Son zamanlarda çıkan. Onu almayı düşünüyorum. Yani öyle çıkar diye düşünüyorum. Burada iki tane mega kutumuz, 3 tane büyük, bir tane de küçük kutumuz var. Hazırsanız öncelikle mega kutumuzu açtık ve gelsin bakalım ne geldiyse. 5 yazdı. Hiçbir şey çıkmadı. Bari şey çıksın, böyle katlayıcı matlayıcı küçük bir şeyler çıksın. Çok da güzel olur yani. Evet, bir şey çıktı. Oo, 400. Çok güzel. Bence gayet güzeldi. Şimdi bu büyük kutuyu açıyoruz. 3 yazdı. B Mortis ve Mr. P çıktı. 200 altınımızı alıyoruz. Bakalım kaç altın olmuş? 2700, 2800 olmuş. Küçük savaş kutumuzu açtık. Buradan gelen 30 altın da buradan geldi. Şimdi büyük kutuya geçtik. Artık yani bari bunda 4 yazsaydı diğerinden şey böyle. Bugün çıkmazsa da zaten yani diyeceğim bir şey yok. 2 tane mega kutu açtık. Bir tane destansı istiyoruz. Çıkmadı. <laughs> Büyük kutuya saklayacağız. Belki çıkar ama. 90 tane Sandy'nin puanından geldi ve totalde 600 tane jeton katlayıcı oldu. 20 taşı alıyorum. Bu sezon Brawl Pass'ini 11 taşla falan kaçırıyorum. Gördüğünüz gibi taş yok burada. Şimdi büyük kutuya geldik ve açtık. 2 yazdı. 2 hiç vermedi. Burada daha da az verdi. Şimdi görevleri yapalım. Sonra küçük kutuyu da açıp çıkarız. Çift hesaplaşma. Uf, çok riskli. İkisi de çift hesaplaşma. Tara ile çift hesaplaşma oynayalım en iyisi ki. Hem Tara'nın 5 görevini hem de çift hesaplaşma görevlerini bitirmiş oluruz böylelikle. Bence hiç ortaya girmeye gerek yok. Şu aşağısı var. Ama bizim adam girdi. Hop, şurada. Gördük. Ölme, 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 ölme. Aman, aman. Kötü kötü şey yaptım. Benim hatamdı. Hop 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 hop, ölüyordum. Aman aman. Şuraya bir. Şöyle şimdi arkadaşlar. Bunun takımı indi. Evet, takımı indi galiba. Hayır. Şeyle takım değil miydi bu Jack? Yok, onun yanında Jesse vardı. Doğru. Jack'in yanında Jesse vardı. Şimdi şuradakini alayım. 6 tane taş oldu. Ultim de açıkta. Ultim açık olduğu için şu an biraz daha rahat olacağımı düşünüyorum. Hadi aldım. Beklesem mi beklemeyeyim şu an çünkü acelemiz de var. Bakın arkadaşlar şimdi.
Şöyle atıyorum. Bunu kesiyorum. Böyle alıyorum. Tamamdır. Gir arkadaşım. Hoppala, tutturamadık. Şaka gibi arkadaşlar ya. Otomatik atışta bile tutturamadım. Düz atışta. Çok çok heyecan yaptım. Bakın arkadaşlar ne yaptığını görüyorsunuz. Yani bu full takım arkadaşı problemleri. Ah, ne bastı orada? Ulti mi bastı? Göremedim. Üçüncü olduk ya. Şaka gibi. Duvar arkasından vurmaya çalışıyor. Yani neyse. Duvar arkasından da vurmaya çalışmazsın Frank'le. Az önceki maç win alabilirdik ama şey kötü oldu. Yanımıza gelen adamın oynayamaması. Hepsini görüyoruz şu an. Farkında bile değiller. Şurada adam. Tüh, değmedi. Şöyle atayım. Ama öleceğiz. Tamam şöyle. Burada bekliyorum. Ah! Yanıma gelmiş. Hoş gelmiş. Bekleyin arkadaşlar. Şu an burada olduğunu biliyorum. Şöyle biraz bekleyeceğim. Aldık. Bunu çekelim. Tamam, 9 tane var. Çok rahat alırım. Yanımdaki arkadaşım kimde? O Max. Tamam aldık. Gel. Bir tane kart çıktı mı orada? Şöyle tuttum onu. Yakaladım onu. Aldık. Çok güzel. 15 taş olduk. Şöyle ortayı da kontrolleyerek gidelim. Tamamdır. Hop, şunu aldım. Çok güzel. Hesaplaşmaya da kaldık ve 19 tane taşım var. Çok rahat. Win gelir herhalde buradan. Şunu basalım. Aha, aşağıda gördüm. Sıkıştır sağdan, soldan. Şimdi arkadaşı doğar diyecektim de doğmadı. Arasını böyle bir iki saniye sonra falan doğuyor. O da çok sinirimi bozuyor. Az önceki maçtan daha az hasar vererek birinci olduk ve az önceki maç üçüncü olmuştuk. Tekrar oynayalım, tamam. Yapmamız gereken işte diğer jetonları alabilmek. Sadece sandık açmak yeter. Şimdi şurada yukarıda tank var. O bul var. Bir de adını unuttum. Neydi bunun adı? Aman görülüyoruz. Hop tamam, o öldü. O bir. Şöyle bir basayım. Tamam, herkes orada, çok güzel. Kankam neredesin? Bizimki yok. Bizimki piyasada yok diyecekken. Aldık. Hadi. Ah be, ultim ucu ucunda kaldı. Şöyle al. Aha, vurdum bir tane daha. Son. Arkadaşlar bunu bu tarafa atıyorum. Sonra şöyle topluyorum ikisini de.
Sonra bunları birbirine düşürürsek, tüh düşüremedik. Oyundan. Kanka ne yaptın be? Kafasını atlamayaydın iyiydi. Hop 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 hop. Şşt, şşt, şşt. Bak teaming yapıyorlar ya. Yok artık be. 1200 yiyorum. Ölüyorum. Gaz 3 saniye sonra geliyor. Neyse sağlık olsun diyorum. Eğer aynı takım arkadaşlarıyla girerseniz oyun kasıtlı olarak böyle yanınıza yani farklı kutular mesela boş geldi. Yani ben böyle hissediyorum. Bilmiyorum. Bir tık sıkıntı var. Diyorsun. Şöyle atalım da zaten alacak orayı. Şunları kıralım. Rico var. Crow var. Aldık aldık. Helal. Sıkıntı yok. Bu takım öldü. Bu takım öldü. Hiç merak etmeyelim. Öl. Aa ölmedi. 180 canı kaldı. Aa, şu yukarıdaki yediliği görüyoruz. 10 oldular artık. Hayırlı uğurlu olsun. Başarılarının devamını dilerim arkadaşlara. Kanka bu aşağıya atsaydı var ya. Birbirinin geri teptirmesi olmasa ölecektik. Ne yalan söyleyeyim orada. Aha. Yukarıyı temizliyoruz. Hadi hadi. Ah ah hadi. Çok vurur çok vurur. Acımaz. Aman. Aman diyeyim. Çok vurur. Hadi hadi hadi. Şöyle atsam. Şunu da çeksem. Hoppala tamam bizde bizde bizde. Kanka gir oraya. Kanka gir. Kanka ama yapma bak. Heh. Şu an var ya aslında arkadaşlar 15-20'ye falan çıkabilirdik. Hop şunu da aldım. Zevkine şunları da toplayalım. <laughs> Yani. Aa öldürdü. Bakalım hasar verme görevimiz var çift hesaplaşmada. O bitmiş mi? Evet o bitti. Tarayla 3 maç kaldı. Bakalım şeylere, görevlere. 520. Bir maç daha kazanalım. Sonra kutuyu da açıp videomuzu bitirelim. Yukarı çıkmamız daha iyi olabilir mi? Bence olmaz. Ama neyse hadi. Uyum sağlamak gerek. Oo bak ayıp ettin. Uf, çok iyi atıyor. Evet arkadaşlar şimdi bu maçı bitirdim. İkincilik aldık. Küçük kutumuzu da açıyorum ve hiçbir şey gelmiyor. Evet. Gördüğünüz gibi iki tane mega kutu açmamıza rağmen nerede şu oranlarımız nerede? İstediğim buna bakmak. %0.5 yani. Çıkmıyor arkadaşlar. <laughs> Destansı sadece bir de. Destansının çıkmaması da garip oldu.
Yapacak bir şey yok. Şu mega kutuları da şey yaparım, biriktiririm. Onların da videosunu çekerim. Çekmeye çalışırım. Zaten 21 gün daha var. Rahat rahat biter buradaki görevlere bakarsak. Tara zaten bir tane alıyor. Buradaki soygun elmas kapmaca bitmiş neredeyse. Soygunu yapsak o da 500 veriyor. Bo ile kazanma şeyi var. Bir de Poco ile iyileşme en basiti zaten var. Bunları yaparım. Bir dahaki videoda da onları açarız. Bu video burada bitti arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla video gelmesi için like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.